Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Scary Teacher oynuyoruz. Arkadaşlar evet açıkla. Arkadaşlar e, açıklama kısmına oyunun e, adını koyacağım. Bir de arkadaşlar ben bir tane daha video paylaşmıştım. Smash, Smash Hits ile ilgili. E, o videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. E, arkadaşlar elli abone özel yüzümü göstereceğim. elli abone özel yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Ben niye konuşmam ya? <laughs> Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi devam edelim. Masası değil. Bir zahmet git artık, yeter, bıktım senden. Bak şuna kadar geziniyorsun ya, yeter ya. Dur dur bir baskın düzenli. Glow bar lazım bize. Glow bar. Ne gerek var ki? Televizyon kırmayacağız mı? Elle kırılmaz mı televizyon? Ha, burada çekiç vardı. Hamur aldım. Masası televizyonuna elveda de gidiyor çünkü. Bak gitti. Masası bak. Ben burada çöküyorum. Ben ben sana bir şey yapmıyorum. Sen güzelce o bozuk televizyonunu izle. Arkadaşlar ben bu arada bir iki bölüm geçtim. Geçtim ben bir iki bölüm. Çok güzel. Evet, iki bölüm geçtim. Şimdi de devam edelim.
No! What happened to my T V?
Yeah.
My favorite show was about to start.
Meşhur ses. Masası sana ultra altmış üç inç bir televizyon alırım. Merak etme. Ağlamana gerek yok. Ay, reklamlardan nefret ediyorum. Parti. Enerjim de az bu arada.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Sana daha güzel bir elbise yapacağım Missus D, tamam mı? Sen çok güzel bir öğretmensin Missus D. Senin gibi öğretmen bu dünyada bulunmaz. Eme. Aynen. Tipe bak. Dombili Missus D? Dombili dombili. Aa! Geliyor. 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 Neden bağırıyorsun? Ben de bilmiyorum. Gelme Missus D. Sen atlayamazsın ki dombili. Çünkü sen bir dombilisin. Dombilik ne haber? Dombi gelme, bir gelme yeter. Kilitli mi? Kilitli değil. Dombili ya. Ya gelmesene. Missus D, sen dünyanın en kötü öğretmenisin.
I will make sure you'll never bother me again.
Oh. Missus D, adam lan. Aa! Aa!
Arkadaşlar iki dakika bekler misiniz? Evet arkadaşlar devam edebiliriz. Olmuş. Ay. Geliyor musun sen? Musun bak ben gidiyorum sen gel. Bir dakika bekle. Ben gidiyorum akşama kadar. Dur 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 dur. Ben baskın zannediyorum. Evet. Bakın arkadaşlar bakın bak buldum. Ee, duvarın içinden geçiyorum. Ee, bedenim duvarın içinden geçiyor yakında sinemalarda. Dın dı dı dın dı dı. E, benim meşhur sesim. E. Arkadaşlar bir gidiyorum. Şöyle yaptım. Ay ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum? Vaa buraya gelmez değil mi? Hemen bir zahmet, bir zahmet. Malikane gibi evin var. Bir zahmet. Gelme. Daha evde başka gidecek yer yok mu? Gözünü sevdiğim. Burada ne yazıyor? O play. Bunları kesebiliyoruz mu? Kesemiyoruz. Makas nereye? Makas nereye? Aa arkamda. Önümden arkaya gidiyor. Çok saçma bir fikir. Lan bak. Buralardan bir yerden çıkacak ama acaba nereden? Bakın bu kutunun içinden bile geçiyor ya. Burada ne vardı? Burada içecek var aynen. Bunu içelim. Spor salonuna gidelim. Burada da vardı içecek. Seni alacağım. Seni alacağım. Bak kurtardım ben bunu.
I look fabulous today. <laughs>
Diyor ki ben çok güzelim. Senden güzel olmaz mı Steve? Missus Steve sen bana o dolabının yerini söyle. Ben de sana yardımcı olayım. Güzel misin değil misin? Değilsin de işte. <coughs> Orada. Orada bir ee, kör değiliz biz bunu görmeyecek kadar. Lan cama kuş kondu. He buldum Missus Steve, gerek yok. Bak senin üstünü daha güzel yapacağım bak. Çok güzel oldu üstün. Missus Steve. Ben buradan atlarsam ölürüm Missus Steve. Ne yapacağım ben Missus Steve? Almadım Missus Steve. Havuza gireceğim. Missus Steve niye yollamıyorsun beni? Missus Steve oturayım mı? Ya sen nasıl bir öğretmensin Missus Steve ya? Öğretmen dediğin senin gibi olur. <clears throat> Ya bak bir de video dur, videoyu başlatmayı unutmuşum. Çok kötü olurdu ha. Ama videoyu, videoyu başlattım. Oh kafam. Kafam. Sen nasıl bir öğretmensin? Kafamı vurdum senin yüzünden. Ben, ben de senin intikamını aldım. Kendimin intikamını aldım. Oh kafam duvara girdi. Selamünaleyküm Mısıs, ne yapıyorsun? Bak. Ben bakıyorum ben yukarı. Ben şurada bakın kamera. Kamera. Ama bir de kafamdan yok oluyormuş. Ah. Al takıldı. Ya, ya duvara gidilir mi ya? Boş duvar o ya. Duvar boş duvar. Oy, burada sandım birden. Burada mı acaba? Yok. Bak. Herhalde şurada. Ama ıssız değil, bir gün de takıl. Bir gün de takılmaya. Bıktım senden ya. Bıktım. Niye takılıyorsun? Diğer banyo nerede? Söyle yerine ben de geleyim. Diğer banyoyu nereye koydun? üç yüz defa banyoya giriyor zaten. Sus ya. Sus ya. Orada delik var ha yukarıda. Görmedin sanmayın. Bas nereye? Ya senin o şey nerede ya? Gel. Gel. Of. Arkadaşlar kalbim çıktı. Gerçekten o kadar çok korktum ki. Kalbime indi.
No! No! My
Mısısti'nin. Bak senin elbiseni güzelleştirdim. Niye ağlıyorsun? Püh. Sen güzellikten ne anlarsın ki? Güzellikten anlamazsın ki. Sana biz yardım ediyoruz, sen. Sen gidiyorsun ne yapıyorsun? Birinci.
I like tea so much.
Bak beraber içebiliriz o kablo. Kab, kab. Sen de bana bir tane yap. Geleyim. Komşu komşuya içeriz o kahveyi, olur mu? Ya sen ne anlarsın ya?
Tea so much.
Kahve içmekten ne anlarsın? Şimdi ben senin kahveni mahvedeceğim.
There goes that stupid bell again.
Kahveyi çaldım. Kurayım mı lan burayı?
Hı. Nasıl ya? Ben gidiyorum pilimi alıyorum. Hop. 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 Aa nereye gitti? Nereye gitti? Nereye gitti? Nereye gittin? Muhittin nereye gittin? Muhittin. Yuh la. Ben seni arayayım. Bunun üstüne koyduk. Ben oraya oturayım mı? Yok oturulmuyormuş. Ben oturamadım. Sen oturuyorsun da ben niye oturamıyorum? Mısıs diye. Ben kaçıyorum Mısıs diye. Sen beni burada yakalayamazsın. Bak senin çiçeklerini suluyorum bak. Bak görüyor musun? Fedakarlığımı görüyor musun? Aşağı indim yukarı kalktım. Aşağı indim yukarı kalktım.
Is there a secret witch inside?
Çok iyi oldu sana Mısıs diye. Ben ne yaptım ya?
Garena Free Fire indirmesi ve oynaması tamamıyla ücretsiz bir Battle Royale oyunu. Oyun içerisinde birçok farklı kostüm var ve bu kostümlerle kendi tarzınızı yaratabiliyorsunuz.
Başlarım Granny Fire'ına ya.
Benim karakterim oldukça havalı gözüküyor. Bu arada arkadaşlar bu oyunu eski cihazlarda bile hiç takılmadan rahatlıkla oynayabiliyorsunuz.
Of be. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Arkadaşlar videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Kendinize de çok çok iyi bakın. Görüşürüz.